Kuruluşunun 106. Yılında Millî Türk Talebe Birliği. Millî Türk Talebe Birliği, Osmanlı'dan günümüze yakın tarihimizin en büyük gençlik hareketinin adıdır. 1916 yılında Darülfünun'da okuyan bir grup öğrenci tarafından kurulmuştur. 1931'e kadar kayda değer bir varlık gösteremeyen Millî Türk Talebe Birliği, bu yıllarda Teknik Üniversite talebesi olan Tevfik İleri'nin genel başkan olmasıyla faaliyetlerini arttırmış, milli ve manevi değerlerin ağır bir kıyıma tabi tutulduğu baskılarla dolu bu dönemde adından söz ettirmeye başlamıştır. Bu dönemde Tevfik İleri tarafından çıkarılmaya başlanan ve milletin asli değerlerine üstü kapalı da olsa kısmen değinmeye çalışan Birlik Gazetesi, yüksek tirajlara ulaşmaya başlayınca 1933'te hükümet tarafından derhal yayından kaldırılmış ancak 14 sayı çıkarabilmiştir. 1936 yılında kapatılan Millî Türk Talebe Birliği, 1946 yılında bir grup gencin müracaatıyla yeniden açılmıştır. Bu yıllarda bazı nümayişlerle Milli Refleks Millî Türk Talebe Birliği tarafından ayakta tutulmaya çalışılmış, ancak 1960 darbesini kurum olarak açıktan destekleyecek kadar sistemle entegre bir çizgide faaliyet yürütülmüştür. Bu arada çalkantılı dönemler yaşayan Millî Türk Talebe Birliği, 1965 senesinde yeniden milliyetçi muhafazakar söylemler benimsenmeye başlamıştır. Bu dönem, Millî Türk Talebe Birliği'nin sol kesimden sağa bir geçiş dönemi olmuştur. Aynı yıllarda Milli Gençlik isimli dergi çıkarılmaya başlanmış, Peyami Safa, Necip Fazıl gibi isimler de bu dergide yazı yazmışlardır. 1971 yılına gelindiğinde ise Ömer Öztürk'ün genel başkan seçilmesiyle Millî Türk Talebe Birliği'nde yepyeni bir dönem başlamıştır. Artık günden güne daha çok gence hitap eden kitlesel bir gençlik hareketi haline gelmiş ve gençliğin sokaktan, slogandan, anarşiden koparılıp eğitime, ilme, kültürel faaliyetlere çekildiği bir dönem olmuştur. mttb.com.tr 4 Aralık Mevlana Takvimi.